Gri.
Sabahtan beri anneme ulaşmaya çalışıyorum ama telefonunu açmıyor.
Kırmızının karşısında. Ona bas. Ne, nerede gözüküyor? Hariciye gel.
Tanrım, daha önce hiç bu kadar büyük bir insan topluluğu böyle bir tehdit altında kalmamıştı.
Okey de okey ok. Şuna bas.
Milyonlarca insan söz konusu.
Hı. O çekirdek onu çıkar.
He he ok. Ok yazıyor üstünde.
Hı. Daha yeme. İçi yumuşak yeme. Başkasını al ye. Hı.
O zaman uydunun kumandası var ya.
Yeni bir tane ısır. Bak Damla.
Onun üstündeki kırmızıya bas.
Isır.
Uyduyu kapattın sen o zaman.
Küçük ısır küçük. Küçük ısır. Hı.
Nasıl?
Küçük ısır. Hı.
Nasıl otomatik kanal çalıştı çıkıyor kız?
Bana bakar mısın?
Exit'e bas.
Bu
O
Bana bak.
Profesör Ross. Ona
kumandanın üstünde
Beren.
ihtiyacımız var.
exit var.
Bir şansımız kaldıysa bunu bize yine ancak o söyleyebilir.
E X I T. Açık dursun televizyon. Uydunun üstünde, kumandasının üstünde E X I T var. E kumandayı kırmızı şeyine bassana düğmesine.
Ay çekirdeğini yedin.
Kumandana. Uydunun.
Elindekini bırak. Acı. <laughs>
Kır, kırmızıya bas.
Tamam onu yeme. Ay yere düştü.
<laughs>
Ver.
Ne?
Bir saçlarını düzeltsene Beren.
Ne yazıyor üstünde?
Bir çekirde
Saçlarını düzelt
He?
bir çe- önce
önce.
Şimdi tekrar bas.
Küçük ısır.
He.
Beyaz Saray buradaki üslerinde görev ve bütün askeri personelden destek istemişti.
Kapatmışsın sen onu.
Nerede bunlar?
Leadenhall'dan gönderilen Chinook'lar yola çıktı.
Neden bu kadar uzun sürüyor?
Şimdi tamam, televizyonla oyunu şey
Helikopterlerimiz
Tam görev başında.
yapmayacaksın. Yine sizin öteki kumanda gibi sadece uyduyu ileri
Tatlı tıbbi malzemeler
Tamam, çekme çekme
geri yapacaksın.
<laughs> bir
çekme.
Tamam.
saçlarını düzelt öyle.
Yok yok oynamayacaksın.
Beren. Arkadan da Beren bir saçını düzelt öyle.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bye.
Saçın çok gözüne geliyor. Bir düzelt saçını.